Bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Nereden bileceksiniz ne lazım gelir?
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Bebeler mi büyüttünüz? Çocuklar gelin.
E sen git o zaman babaanne. Ben niye geliyorum?
Kocan da gelecek de onunla. Çocuklar siz aranızda böyle güzel güzel oynayın. Biz hemen döneceğiz. Hadi canım benim.
Kapı çalarsa da açmayın sakın. Girin içeri.
Tamam.
Döndüğümde hepinizi aynı yerde göreceğim. Hadi.
Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım. Samet, sen niye oynamıyorsun bizimle? Hasta mısın yoksa?
Bakayım. Yo, hasta değil. Yunanlar ablamı esir almışlar.
Vallahi mı? Nerede abla?
Koca bir evde saklıyorlar. Hilal ablaya söyleyelim, yardım eder bize.
Belki Hilal ablanın babası yapmıştır. O zaman daha fena.
Göstereceğim hepsine. Nereye? Ablamın öcünü almaya, düşmanı yenmeye.
O zaman biz de geliriz. Havva abla hepimizi kurtardı.
Kalabalık olursak yeneriz hem. Hadi gidelim.
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Allah Allah.
Ayşe bacı,
Hoş geldin de aslanlı.
elinden gelmeyen iş yok.
Gerektiği vakit. Lakin bir işimiz daha var. Getirin.
Beni siz vurun. Bunların kurşunuyla ölmek istemiyorum.
Haklısın. Senin gibi haine kendi kurşunumuz dahi olmaz.
Ayşe bacı olmasaydı nice canlar yanacaktı. Hepimizi o kurtardı.
Sen kimsin?
Yiğitler! Söndürün ateşleri!
Doğru mu söylenenler?
Doğru ya. Pusuyu o kurdu. Yunan'a ilk kurşunu o sıktı. Barut dolu fıçıları dizdi na buralara. Kızanları tembihledi. Fıçılar vurulunca da saldırın dedi. Kadınlara da silah verdi. Hepsini sakladı. Sonra da sıkın dedi.
Sen sadece çiftliği değil, şanımızı da kurtardın.
Bu milletin kadını da yiğittir bilirim. Ama senin gibisini daha önce görmemiştim. Ayşe bacı.
Konağa bir çeki düzen verin Pavlo. Ferit Bey buradayken en ufak bir aksilik istemiyorum.
Emredersiniz kumandanım.
Ödemiş kavakları, dökülür yaprakları. Bize de derler çakıcı yar fidan boylum.
Ah Palikaristin kardiya.
Yıkarız.
Yıkarız konakları. Bilirim bu türküyü. Çakıcı denen bir eskiya için yazılmış. Ama Osmanlı onun da icabına bakmış, öyle değil.
En azından türküsü yaşıyor.
Bir türkü de o zaman Dağistanlı için yakarsın. Osmanlı ölüm fermanını imzalamak için buraya geliyor.
Müsaade edin.
Bitir türkünü. Dinliyorum.
Selvim senden uzun yok. Yaprağında düzüm yok. Kamalı'da zeybek vuruldu.
Bravo! Bravo! Tebrikler baba.
Sen çık.
Aa, nereye? Babam türkünün sonunda duymak ister.
Kelimelerini dikkatli seç.
Yalnız baba, büyük bir ses keşfetmişsiniz.
İzniniz olursa benim mekanda da sahne alsın.
Hadsizliğin lüzumu yok. Kendine gel. Bugün burada çok önemli bir misafir ağırlayacağım. Sen de yediğin haltlarla beni utandırmayasın diye gözümün önünden ayrılmayacaksın. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı kumandan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.